Türkiye'deki en yaygın kadın kokusu Libre. İnceleyelim. Libre diyorsun ama hangisini diyorsun? yedi tane farklı Libre var şu anda. Hangisi hangi zamana uygun? Hangisi hangi mevsime uygun? Gelin beraber inceleyelim. Eau de Toilette on üzerinden dört beş civarı. Yazın kullanılabilir. Temiz, sabunumsu ama çabuk uçuyor. Esansı yüksek olmadığı için çok kalıcı değil. Temiz bir koku. Hafif, böyle bir iki saatlik için sıkılabilir. Eau de parfüm versiyonu on üzerinden sekizlik bir koku ama çok yaygın olduğu için beş altı civarına çekiyorum puanını. dört mevsim kullanabilirsiniz yine. Lavanta vanilya dengesi harika zaten. Portakal suyu da içinde çok hoş duruyor ama çok yaygın. Yani bildiğin parfüm değil artık, kalabalık hissi vermeye başladı. Ve parfüm versiyonu bir tık daha yoğun versiyonu diyebiliriz. Şişesi böyle bir tık daha koyu görünür. on üzerinden altı buçuk yedilik puanı var. Kışlık bir koku. Zencefil, bal ve safranla zenginleştirilmiş sıcak, yoğun bir koku. Ama herkes taşıyamaz. Daha çok kışlık bir koku zaten. Absolu Platin, şişenin içi gümüş tarzı bir şeyle kaplıdır. on üzerinden yedi buçukluk bir koku. dört mevsim kullanabilirsiniz. Modern, sade, zarif bir koku. Kokunun gri tonları gibi. Harbiden seksi bir koku. Bence her yerde kullanılabilir. En son çıkan versiyon, okunuşu bir tık garip, Le Neu. on üzerinden sekiz buçuk dokuzluk bir koku. İlkbahar yaz aylarında kullanılabilir. Kışın bir tık zayıf kalacaktır. Yumuşak, feminen, rafine bir koku gerçekten. Yeni jenerasyonun zevklerini yansıttığını söyleyebilirim. Eau de Parfüm Intense versiyonu on üzerinden sekiz buçukluk bir koku. Kışın kullanabilirsiniz. Çok yoğundur. Koku değil, bildiğin karakter bildirisi. Ben gerçekten buradayım diyor bu koku. Ya kışın sıkmayın, olay çıkartırsınız. Çok fena bir koku. En sevdiklerinden biri olan Flower Flames. En son çıkan ikinci kokusu da bu. Ve Libre'nin en gözdesi bence, en güzellerinden birisi Flower and Flames. Gerçekten çok hoş. on üzerinden dokuzluk bir koku. dört mevsim kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bence çok iyi bir koku. Yani on üzerinden dokuz değil, dokuz buçuk bile hak eder aslında. Eğer sorununuz varsa yorumlara bekliyorum.